Bolu'da Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Merkezi ve MÜSİAD Bolu Şubesi arasında yaşanan Genç MÜSİAD Bolu Başkan adayı hakkında yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle Dernek Başkanı Davut Uzun'un görevden alınmasıyla beraber MÜSİAD Yönetim Kurulu üyeleri de istifa etti. MÜSİAD Yönetim Kurulu üyeliğinden istifa eden bazı üyelerin istifa gerekçelerinde Genel Merkez yöneticilerinin milli ve manevi birliğimize kasteden paralel sızma yaklaşımına yol verici atama konusunda ısrarcı olmaları şeklinde ifadeler kullanılması üzerine MÜSİAD Genel Merkez yöneticilerinin de katıldığı basın toplantısı düzenlendi. Bolu MÜSİAD Şubesi'nde gerçekleştirilen toplantıda yaşanan süreci anlatan MÜSİAD Yerel Üst Kurulu Başkanı Ahmet Şekerli, yaşanan olayın MÜSİAD'ın iç işleyişiyle alakalı olduğunu ifade etti. Şekerli şöyle konuştu.
Kuruluşundan bugüne milletin ve devletin yanında hizmetini, hizmetine sunduğu tüm imkan ve faaliyetleriyle dünyanın en saygın ve aktif iş ve sermaye platformlarından biri haline gelen MÜSİAD, ismine yakışır bir şekilde müstakil kimliğini koruyarak hiçbir örgüt, yapılanma, sair topluluklar ile ilişki ve bağlantı içine girmeden özgür, özerk ve özgün hareketini tüm dünyada Türkiye'yi gururla temsil ederek sürdürmeye devam etmektedir. Söz konusu gelişmeler ışığında Bolu Şubesi'nde vuku bulduğu iddia edilen konu, muhatapları arasında yaşanmış münferit bir hadise ve tamamen MÜSİAD'ın iç işleyişiyle alakalı bir mevzu olup, basın yayın organlarında bahsi geçen örgütsel yapılanma ile hiçbir bağlantısı bulunmamaktadır. İddia edildiği gibi Bolu Şubesi ile Genel Merkez arasında Genç MÜSİAD Bolu Başkanlığı konusunda herhangi bir ihtilaf yaşanmamıştır. Genç MÜSİAD Başkanlığı konusunda Bolu Şubesi Başkanı'nın önerdiği isim doğrultusunda Genel Merkez ve şube arasında mutabakata varılmış. Genç MÜSİAD Başkanlığı konusunda şubenin önerdiği isim üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde netleşmiştir. MÜSİAD Bolu Şubesi eski başkanı Davut Uzun, şube başkanlığı görevinden azledilmesinin Genç MÜSİAD Bolu Başkanlığı ile kesinlikle bir ilgisi bulunmamaktadır. Azil kararında Bolu Şubesi'nin genel merkezi hiçe sayan yaklaşımı, şubenin çalışma yetersizlikleri, en önemlisi üslup problemleri, Uzun, MÜSİAD'ın kurumsal yapısına aykırı tutumu ve MÜSİAD'ın güçlü aile bağlarına zarar verecek davranışları etkili olmuştur. Yani konuyu anlatalım, siz de aynısını anlayın.
Şimdi benim şube başkanım, benim önemle karar verdiğim, burada yetkilendirdiğim bir şube başkanım telefonda bana diyor ki, başkanım ben mülakat yaptım, bu konuda rahatsızım diyor. Ben teşkilat başkanı olarak ona diyorum ki, kendisinin de ifadesi, kendisi yönetiminde de kullanmış, sabahleyin arkadaşlar da söylüyor. FETÖ bizim çizgim, kırmızı çizgimizdir. Kapat. Kapat direkt. Sen kendi adayını bana gönder demiş. Tamam mı? Ve o günden sonra kendi adayını bana göndermiş. Ben adayını onaylamışım. Mevzu üstünden bak başka bir şeyler geçmiş. Mevzunun üstünden geçmiş, aradan bir ay, bir buçuk ay. Bambaşka bir konudan biz adamı görevden almışız. Genel başkana karşı üslup hatasından görevden almışız. O avukat olan arkadaş tamamen olayı buna çevirip servis etmiş.